Eski ve yeni videolarımı da izleyip, beğenip, paylaşıp ve yorum yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linkten öneri ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Eski ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şehrimizde meydana gelebilecek olası bir depremde, enkazda mahsur kalan hemşehrilerimize ulaşılmasını sağlamak amacıyla geliştirdiği mobil uygulamadır. Uygulamanın bir diğer amacı, deprem durumunda gönüllü olarak çalışacak hemşehrilerimiz arasındaki iletişimi ve düzenli gönüllü koordinasyonunu sağlamaktır. Acil İzmir Mobil Uygulaması, Afet Portalı projesi ile birlikte afet ve acil durumlarda, deprem, yangın, arama kurtarma, sıkışmalı kaza, sel, itfaiye ekiplerinin kullanıcılara koordineli bir şekilde ulaşmasını amaçlar. Afet ve acil durumlar dışında ise vatandaşların ihtiyaç duyduğu bilgilere erişebileceği modüller sunar. Kurumun, afet ve acil durumlarda, deprem, yangın, arama kurtarma, sıkışmalı kaza, sel, zaman ve iş gücü kaybı yaşamadan olay, yer tespiti yapabilmesini sağlar. Ekiplerin kullandığı modüller ile ihtiyacı olan kişiye ulaşılana kadar onunla irtibat kurulur, iletişim devam ettirilir ve kurtarma çalışması gerçekleştirilir. Vatandaşlara olası afet ve acil durumlarda hızlı ve koordineli bir şekilde ulaşmayı sağlar. Deprem veya diğer afetlerde kurtarma gerçekleşene kadar teknoloji araçlarını kullanarak kişi ile daima irtibatta kalınır, olay anında vatandaşın panik ve korku durumu en aza indirmeye çalışır. Acil İzmir mobil uygulamasına cep telefonu numarası veya isteğe bağlı olarak kimlik bilgileri ile giriş yapılır. Uygulamaya girdikten sonra enkaz altındayım, güvendeyim, yaralıyım, kayıp bildir, yıkılan bina bildir butonları ile acil ve öncelikli durum bildirilir. Enkaz altındayım. Enkaz içerisinde olma durumda buton kullanıldığında İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'na acil durum bildirimi ile konum ve kişi bilgileri gönderilir. Kişiler telefonlarına yakın ama erişemeyecek durumda olduklarında ise sesli asistan özelliğine "Beni bul" komutu vererek "enkaz altındayım" bildirimi yapabilir ve konum gönderebilirler. Konum bilgisine erişen ekipler olay yerine hızlı bir şekilde ulaşır. Bluetooth özelliği. Arama kurtarma ekipleri, Bluetooth bağlantısı ile enkazın çevresinde noktasal yer tespiti yapabilir, kişinin telefonuna anlık sesli bildirim göndererek enkaz altında olan kişiye erişir.
Arama kurtarma ekipleri kişilerin telefon sinyal gücü ve kalan batarya seviyesi gibi bilgilerine erişir. Güvendeyim. Kaydedilen kişilerin listesinde yer alan kişilere "Güvendeyim" mesajı gönderir. Yıkılan bina bildir. Afet anında yıkılan bina bildiriminde bulunur. Kayıp bildir. Kayıp bir kişinin bulunabilmesi için talep oluşturur. Diğer afetler. Yangın, sel, arama kurtarma ve sıkışmalı trafik kazaları bildirimi ile kişi konum bilgisi itfaiye ekipleri ile paylaşılır. Yangına şahit oldum. Yangının detaylı görüntüsü itfaiye ekiplerine iletilir. Ekipler görüntüyü inceleyerek gerekli olan ekipmanı organize eder ve yangına müdahale eder. Toplanma alanları. Afet ve acil durumlarda kullanıcının konumuna en yakın olan toplanma alanlarını listeler ve yol tarifi alma imkanı sağlar. Son depremler. Kandilli Rasathanesi'nden alınan 3.5 ve üstü şiddetli deprem verilerini kullanıcılara bildirim gönderir ve meydana gelen deprem konumlarını harita üzerinde gösterir. Afet yardımında gönüllü ol. Kullanıcılar, uygulamadan giriş yaparak afet zamanında gönüllüye ihtiyaç duyulan yerleri ve gerekli tüm yardım malzemelerini görerek yardıma gidebilir. Afet yardımı iste. Afet ve acil durumlarda ihtiyaç sahipleri, panelde ihtiyaçlarını belirtir. Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı yetkilileri, ilgili gönüllüleri ihtiyaçlar doğrultusunda görevlendirir.